De boynuma kocaman sarıldı. Ee, gerçekten ama gerçekten ve ben çok mutlu oldum. Hoş bulduk Cansucuğum, canım benim. O da sizleri öpüyor. Ondan sonra eyvallah. Kardeşim benim, ben de sizleri seviyorum. Yağmurcuğum teşekkür ederim. Hoş geldin abim dedi. Odanı her şeyi özledim. Sizleri de özledim. Ondan sonra aa, hoş geldin Serkan abim. Seni çok ben de sizleri özlemişim. Canım benim. Türkiye'de misin? Evet, Türkiye'deyim. Odamdayım. Türkiye'deki odamdayım. Burası benim odam. Tık tık tık. Ağlama Ferah Zeyno, niye ağlıyorsun ya? Ondan sonra aa, Serkan telefonunu biraz uzak tutar mısın? Tabii ki tutarım. Demek istiyoruz diyor. İnşallah ben bundan sonra gelecek misiniz? Tabii ki geleceğim benim için açılan sayfalara. Se- Seko adamsın diyor. Teşekkür ederim. Hello Kitty. Vay, ne haber? Serap Değirmen. Nesim abi. Nesim abi mesajını aldım. Konuşacağız. Sizi öpüyorum. Berin ablayı da Kardelen'i de. Nesim abi. Nesim abi mesajını aldım. Konuşacağız. Çok teşekkür ederim. Mesajlarını içeride de aldım. Hepinizi öpüyorum. Berin ablayı da Kardelen'i de. Hello Kitty diyor senden de. Her şey yolunda. Ben de ben sizleri özlemişim. Ben sadece şunu söyleyeceğim. Emekleriniz havada kalmış gibi bir anda hissettim. O beni çok e, yaraladı. Onun dışında elenmekten gocunan bir yapım yok. Çünkü yarışmalarda e, Havanur selamlar. Ondan sonra yarışmada elenmenin de kazanmanın da ne olduğunu çok iyi bilen bir insanım ben. O yüzden bununla ilgili bir sorun yaşamıyorum. Hmm, Yeren ve Seyhan, ben de sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Ben kafe grubuyla var oldum ve ben ve kafede yarışmış olan arkadaşlarım emekleri sayesinde inşa edebildiğim her şeyi inşa ettim ve marangozhaneyi o yüzden kafe grubuna ithaf ettim. Çünkü kafe grubunu destekleyen insanların emekleriyle, maddi destekleriyle bu icra edildi. Ve o e, yeri çok büyük olan ve ismini taşıdığım Rafet dedeme ithaf edilmiştir. Ben bunu geride bıraktığım için çok mutluyum. Sizlere küçük bir hatıra, küçük bir çok huzurlu. Hep e, Zeytrings çok teşekkür ederim. Ben de tişörtünü saklıyorum. Ettiğiniz için, çünkü sizlerin emeğinin ne kadar büyük olduğunu ve e, bu bana istediğiniz zaman istediğiniz yerden yazıp ulaşabilirsiniz. Ee, ben ettiğimi ve insanlara konuştuğumu iyi biliyorum. Açık açık konuştum. Kendi çok özgüveni yüksek bir şekilde kabul edip hatalarından ders alıp kendini sadece yarışmada değil hayatında da doğru noktaya getirebilecek bir birey olduğumu kanıtladığıma inanıyorum. Bununla birlikte insanları yüceltmekten hiç korkmadım. İnsanların becerilerini takdir etmekten ve bu becerileri insanlarla paylaşıp bazı insanların becerilerini veyahut da başarılarını e, öteki insanların farkına varmasını da sağladım. Gamzeciğim sevgiler. O yüzden keyfim çok rahat. Hiçbir zaman ama hiçbir zaman e, bu konularla ilgili sıkıntı yaşamayacak gönlüm. yirmi Eylül annemin doğum günü, yani pazar günü, yani yarın. Ve Ütopya finalinde tabii ki olmak isterdim ve anneme bir hediye vermek isterdim. Bu benim ve annemin hayatında olabilecek muhteşem bir hatıra ve e, bu kısmet olmadı. Sağlık olsun. Hayat böyle bir şey. Ee, arkadaşlar böyle yazıyorsunuz hani özür dileriz biz seni final taşıyamadık. Benden eğer ki bu konuyla ilgili özür dilerseniz beni çok zor duruma sokarsınız. Çünkü sizden ben özür dilerim. Sizi desteklemek, yani istediğiniz adama o kadar bağlamışım ki kayıtsız şartsız bu adamı dediniz, kendinizi kaybederek desteklediniz. Tüm Sevginizle, tüm iradenizle ve o kadar merhametlisiniz ki beni finale taşıyamadığınızı siz benden özür dilemeyin. Ben sizden özür dilerim. Sizler elinizden geldiğini ardına koymayan yürekli insanlarsınız. Her zaman söyledim. Meziyetlerimin, kişiliğimin, niteliğimin, kariyerim farkında olup farkındalığını yaratan insanlarsınız. Bu derin manayı katanlar sizsiniz. O yüzden ben ama ben çok ama çok teşekkür ederim. İleteceğim Esra World şey e, mesaj ve şeyleri, hmm, selamları. Duygusaldı, güzeldi. Ama her şeyi Atilla abicim seni öpüyorum. İyisin. Keyfine bak. Ondan sonra e, algı yaptılar internette. Ya algıları falan boş verin. Falan boş verin siz. Gözde Güller canımsın. E, kralsın. Yasemin Y D sen de öyle. E, gerçekten çok seviyorum. İş, yapmam gereken işlerim var. Zaten çok az uyudum. Yani iki saat belki iki buçuk saat uyumuşumdur. Ondan sonra aa, yarın final var. Ondan sonra finalde gideceğim, oy kullanacağım. Ee, Ütopya o yüzden gerekiyor. Aa, Survivor'da görelim seni diyor. İnşallah. İnşallah. Sonra onun dışında çok da fazla bir şey yok. Ben bu periskop yayınlarını devam ettireceğim. Bak yani Murat Muhteşem teşekkür ederim. Fısıldayan adam teşekkür ederim. Lale sen de cansın. Frankfurt'a benden kocaman selam. Sizlerle olan, özellikle benim sizlerle olan serüvenim asla bitmeyecek diye düşünüyorum. Bence daha yeni başladık. Survivor'da kimi destekliyordun diyor. Tabii ki Merve'yi destekliyordum Survivor'da. Ama e, Turabi'nin kazanmasına bir e, hani gönlüm kırılmadı. Çünkü Turabi gerçekten çok Dinleneceğim. Konuşacağız. Akşam da yapacağım periskop. Yazacağım Twitter'dan. Tamam mı? Ondan sonra bakın, insan kayırmadan, hiç kimseyi ayırmadan sevdiğiniz için, bana yüreğinizi kayıtsız şartsız mühürlediğiniz için ve beni gece gündüz ne olursa olsun müdafaa ettiğiniz için, birçok alışkanlığınızdan beni desteklemek uğruna vazgeçtiğiniz için hepinize ama hepinize sonsuz teşekkür, minnettarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Aa, yani Allah sizi benim hayatımdan eksik etmesin. Çok da fazla bir şey söyleyemiyorum. Daha çok konuşacağız. Daha taze. Zihnimi biraz da toparlamamda sıkıntı yaşıyorum. Cümlelerim biraz böyle aksak geliyor. O yüzden kusuruma da bakmayın. Şimdilik müsaade isteyeceğim. Gönül koymayın. İyi ki varsınız.
Büyük insanlarsınız. Ben sizin benimle gurur duyduğunuzdan sizle üç misli daha fazla gurur duyuyorum. O yüzden e, hepinizi öpüyorum. Zaten e, ben erişilmez bir adam değilim ve asla kendimi size karşı erişilemeyecek bir insan haline de getirmeyeceğim. Bu benim kendi zihnimdeki asli vazifemdir. Ondan sonra aa, bana istediğiniz zaman ulaşırsınız. O yüzden hiç sıkıntı değil. Bana ulaşmak isteyen insanlar sadece bana yazsın. Hiçbir yazdıkları şey karşılıksız kalmayacaktır. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız güzel yürekli insanlar. Ben sizin güzel yüreğinizin Ütopya'daki yansıması olmaya gayret ettim. Bu her zaman böyle devam edecek. Akşama görüşürüz. Eyvallah. Ütopya'daki yansıması olmaya gayret ettim. Bu her zaman böyle devam edecek. Akşama görüşürüz. Eyvallah.